Oleum terebinthinae, Oleum lavandulae, Oleum eucalypti, Oleum mentha piperitae. İşte dört mucize bitki ve bu bitkilerin özel karışımıyla oluşan mükemmel bir bitkisel ürün. Romadur rahatlatıcı masaj spreyi. Bu dört mucize bitkinin de en belirgin özelliği çok kuvvetli ağrı kesici olmaları. Mentha piperitae'yi tıp tarihinin imparatoru İbn Sina bin otuz yılında yazdığı kitabında anlattı. Aynı bitki Almanya'da son dört yıldır en iyi doğal ilaç ve ağrı giderici olarak seçildi. Bu dört bitki şimdi çok daha özel bir formülle bir araya getirildi. Şifalı bitkiler uzmanı Doktor Mustafa Eraslan'la farmakognozi bilim dalı uzmanı Eczacı Mustafa Tekin bu dört bitkinin yağını altın oranlarla buluşturup mükemmel bir sprey oluşturdu.
Ben Eczacı Mustafa Tekin, farmakognozi bilim uzmanıyım. Dört bitkinin mükemmel bir kombinasyonu ile bu ürünü geliştirdik.
Romadur rahatlatıcı bakım ve masaj spreyi. Tüm eklem, kas ve mafsal sorunlarınızda sizi rahatlatır, huzur ve mutluluk verir. Vücudunuzdaki sorunlu bölge üzerine bir iki kez püskürtüp hafifçe masaj yapın. Etkisini çok kısa süre içerisinde hissedeceksiniz.
Ben Doktor Mustafa Eraslan. Yılların çalışması sonucunda Romadur isimli bir ürün ürettik. Romadur sprey üç üründen meydana gelmektedir. İki tanesi evinizde ve iş yerinizde günlük kullanımlarınız için, bir tanesi ise yolculuklarınız sırasında yanınıza alacağınız, cebinize veya arabanızın bagajına koyacağınız üçüncü üründür. Bu kalem şeklindedir. Toplam üç ürün yaklaşık altı yüz elli yedi yüz püskürtmeliktir.
Romadur rahatlatıcı masaj spreyi tamamen doğaldır ve hiçbir yan etkisi yoktur. Her evde bulunması gereken bu mükemmel bitkisel yardımcı ürüne bir telefonla ulaşabilirsiniz.